Yo he he.
Bir yeni videodan selamun aleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Niye mutluyum? Bir dakika şuraları bir açayım da her yer apaydınlık olsun da. Aydınlıkta birlikte mutlu olalım. <coughs> Şimdi buralar darmadağın. Böyle onlar önemli değil, neyse. Burada bir bölmeli tankım vardı. Bunu bölmesini söktüm. Şimdi bu tankı temizleyeceğim. Buradaki suyum ortalama 10 gündür falan dinleniyor, yani sirkülasyon şeklinde. Zaten buradaki pisliklerinden görebilirsiniz. Şimdi ben bu suyu bunu temizledikten sonra şöyle getireceğim. Bu kaloriferin dibine koyacağım. Suyu oraya boşaltacağım. Buraya sürpriz bir tür getireceğim. Efsane bir balık türü getireceğim. Neyse bu işleri hallederken de video çekerim. Şimdi önce gidip kovalar, iki tane kova götüreceğim şunları. Balıkları kendi suyuyla birlikte getireceğim. Şöyle ortalama 30 litre. Bu dinlenmiş sudan da üstüne bir 20 litre falan ekleyeceğim. Şuraya kadar 50 litre. Şimdi bunu baştan anlatıyorum ki sorun olmasın. Hani o hemen suya getirdim balıklar attığın gibisinden. Sonra da nerede kalmıştık unuttum. Ha, balıkları getireceğim. Kendi suyuyla buraya kadar ekledim diyelim. Sonra dinlenmiş sudan bu kadar ekleyeceğim. Sonra yavaş yavaş sularını ekleyeceğim. Getireceğim balıkları. Sabredin görün. Efsane bir tür ya. Cillop gibi resmen. Hadi gidiyoruz. Babalar ahanda yola çıktım. <laughs> Şimdi yola çıktım. Karanlık puslu yollardan gideceğim. Yani buradan oraya en kısa gidiş yolu oran. Ne yapayım yani, bir daha yolu uzatamam aga. Buralardan gidelim da inşallah karşımıza kötü kötü şeyler çıkmaz. <laughs> Çünkü ben buradan ne zaman gitsem başıma bir bela geliyor. Bak bak az daha kayıp düşüyorduk ha. Bu yaşıma kadar hiç düşmedim. Şimdi video çekerken düşseydim çok gülerdim ya. Aynen Erzurum'da yaşıyorum ve düşmüyorum. <laughs> Bu da benim özelliğim. Buraları hızlandırayım. Hızlandırırım daha doğrusu. Gidene kadar video çekeceğim. Kardeşler selamünaleyküm tekrardan. Geldik Emirhan Baba'dan discus alak. Şimdi sularını buraya çekecek. Ben sularını alacağım, götüreceğim. Direkt akvaryuma vuracağım. Başla kanka hele hadi. Tamam. Bizim balıklar orada kaç taneydi kanka? 8 tane. Ama ne balıklar ha maşallah. Maşallah deyin de nazar değdirmiyor. Kankamın balıklarına.
Kovalar tam mı doldurdun?
Doldurma yok lan. Başırken oğlum. Tam buraya kadar doldur işte.
Buraya.
He.
Bu soldakinin ismi neydi Emuç?
Red Cover.
Ne?
Red Cover.
Oğlum ben anla. <laughs> Red?
Red Cover Blue Ring.
Red Cool Blue D.
Blue Ring.
Blue Ring.
Ha.
Ama maşallah ya. Çok güzeller. Az daha mı doldursak suyu?
Kaç litre takıyor?
Akvaryum kaç litre?
Evet.
90 litre.
Yeter ya.
Ya ben yavaş yavaş her gün yavaş yavaş su ekleyeceğim zaten.
Tamam canım.
Neyse, videonun devamı benim burada devam edecek arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi gittim balıkları aldım geldim. Hemen göstereyim balıkları. Çok heyecanlıyım ama yorulduğum için heyecanımı belli edemiyorum. Çok yoruldum ya, havada soğuk. Balıklarımız burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok, 2, 4, 6, 8 tane aynen. Şu an biraz ürkmüşler. Sallandı ya. Bakayım, ha, suyu iyi sıcacık. Da işte suyu. Normal su. Şey yapacağım. Hemen planı tekrar anlatayım. Şimdi bu tankı önce temizleyeceğim. Ondan sonra bu tankı şuraya koyacağım. Buradaki suyu bu tanka boşaltacağım. Dibindeki pisliği de almayacağım. Dibindeki pislik de çöp. Yani işte atıl. <coughs> Ondan sonra diskusları direkt buraya alacağım. Üstüne taze su ekleyeceğim. Bir tankı temizleyip geleyim ben. Ondan sonra da bir kameraya koyarım. Video çekmeye devam ederiz. Operasyonun bir kısmı tamam. <coughs> Hemen buranın suyunu buraya çekiyorum. Böyle derme çatma bir hemen hortum yaptım. Bu su çekilsin, ondan sonra da kurulum aşamasına başlayacağız. Ben buraya koyacağım malzemeleri getireyim. Bu su boşalırken. O arada da gerçi hemen getireyim oraya atayım, ne olacak ya, şuranın dibinde çok tortu yok, buranın dibini çekmem. Bakalım ya, duruma göre hemen ben malzemelerini getireyim. Yaprak vesaire. Diskusları seviyor çünkü. Kankalar şimdi tank dolarken ben de dedim ki boş durmayayım, filtreyi hazırlayayım. <clears throat> Telefonu bir tripoda sabitleseydim. Heh. Tamam. Şöyle görünüyor. Tank burada halen daha doluyor. Oradan da hatta şöyle bunu şöyle yapayım. Yok. Dedim ki şu tank boşalırken de görünsün ama olmadı. Neyse. Şimdi hemen göstereyim. <coughs> Şuralar normal bildiğimiz elyafı kıvırıyorum. Buraya koyuyorum. Sonra nerede bizim malzeme? Bunlar da işte Sporax falan. Bunlar bu küçük file medium boy olması lazım. Hemen onları da buraya diye dökeceğim. Bu içinde başka bir şeyler açık. Daha kırığı varmış.
Bu şekilde içini de dolduruyorum. Fıstık gibi oluyor. Sünger de buradaymış. Sünger de bu değil vallahi. Bayağı büyük. Filtremiz hazır. Fıstık gibi oldu. Bu değil de şimdi anlamadığım bir şey. Bu tank tamamen doluydu. Şu an bu tank yarıya kadar doldu. Acaba bu tank sızdırıyor mu? Şimdi kafamda deli sorular. Sızdırsaydı anlardım gerçi. Nereye sızdıracak o? Demin bir kapıya falan çarptı acaba. Yine de kontrol edeyim. Buralarda herhangi bir ıslaklık yok. Yok, sızdırmıyor ya. Kafamda kendisi. Neyse. Ha ama bak şeyini hesaplamadım. <clears throat> Oradan şuradaki payını hesaplamadım. Şuraya kadar çeksin. Tamamdır ya. Bir çeksin orayı. Şimdi suyumuz buraya hemen hemen doldu gibi ama bilmiyorum ya, neyse doldu artık. Abi, o ses geliyor, ben de korktum ya. Hortumdan ses geliyor dedim, o ses nereden geliyor? Benim içim rahat etmedi. Gittim bunu da güzelce temizledim, camlarını sildim. Yani suyunu boşalttıktan sonra <clears throat> benim tankların yan taraflarında da yalıtım var. Zaten biliyorsunuzdur hani sıcağı tutabilmek için. Burası Erzurum yani ne kadar önlem alsak o kadar iyi. Şimdi hemen şu kamerayı ayarlayayım. Şöyle. Kovanın dibinde şöyle minnacık su bıraktım. Bunu da şimdi akvaryuma ekleyeyim. Ondan sonra bu su nereye kadar dolacak? Onun durumuna göre ben %50 su ekleyebilirim. Hiç sıkıntı yok. Yani en azından şu filtrenin üstüne gelecek şekilde su ekleyeceğim. Zaten suyun sıcaklığı da hemen hemen aynı. İyi, bayağı su olacak gibi ya.
Oo, alırım bir maşallah. Şu an çok korkmuşlar. Hemen ben bunlara hızlı hızlı bir saklanma alanı yapacağım. Biri nerede? Aa, buradalar hepsi. Tü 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 tü. Hadi. Tamam, bu kadar yeter. Ya bu video çok karman çorman bir video oldu. Yani çok güzel bir görsel yok ama videonun sonunda inşallah olacak. Yani bu videoyu gün aşırı her gün çekeceğim. Yani ta ki aqua tank su şunu dolana kadar. İki tane güzel mango kökümü atıyorum. Trolops diye. Yani aynen hemen hemen %50 su ekledik. Şimdi ben bunun bir ısıtıcısını da ayarlayayım, takayım. Isıtıcısını da Isıtıcımız da tamam, bugünlük bu kadar. Filtre de çalıştı. Fıstık gibi oldu şu an için. Son olarak bugün günlerden pazartesi. Diskusları getirdim. İlk başta çok az bir şey işte kendi suyunu ekledim şuraya kadar. Sonra da şu kadar taze su ekledim. Zaten bunların hepsini videoda yaptım. Bugün birinci günümüz. Kademe kademe taze su ekleyeceğim. Bugün ayın kaçı? Bir dakika. Bugün 16 Aralık Pazartesi. Pazartesi günü 16 Aralık. Bu tarihi de unutmayayım. Diskusumuz oldu. Şu an ürkekler zaten. Hiç görünmüyorlar. Tank da şu şekilde. Bir dakika. Tankta suyu oturmadığı için bir ufak bulanık. Zaten stres oldular. Stres oldukları için renkleri hafif siyahlandı. Bakalım bundan sonra iyi bir görsel alacağız umarım. Bugün 17 Aralık 2024. <coughs> Balıklar yerleri değiştiği için biraz stresteler. Dün akşam su eklemiştim. Şimdi de bu akşam yine su ekliyorum. Hafta sonuna kadar böyle 10'ar litre taze su ekleyeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Şu an halen daha akvaryumun bakteri kültürü oturmadı tam manasıyla. Şeffaf, berrak bir görüntü alamıyoruz. Balıkların da yani gördüğüm kadar diskustan <laughs> hiç anlamıyorum. Ama stresleri yok. Yem verdim. Gayet yediler. Bakalım bunları dana yüreği vesaire gibi şeylerle besleyip gideceğiz. Bugün 18 Aralık Çarşamba.
Balıklar stresini attı. Yani ön tarafta falan yüzüyorlar. Yani şu an çok mutluyum çünkü hani diskus hakkında hiç tecrübem yok. İlk başta çok korkmuştum yani, ne yalan söyleyeyim, belli etmiyordum ama. Bir de yani şu an için iyi bir görsel alamıyorum. Niye? Halen daha tank berraklaşmadı. Bakteri kültürü <clears throat> yine bir destek atacağım buraya, bakalım. <clears throat> Maşallah maşallah. İlk güne göre bayağı toparlandılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yalnız sanki bunlar 8 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Daha akşam biri vardı, bugün şu an biri yok. Öldü desem sabaha kadar nasıl yiyecekler? Şu acaba şeylerin arkasına mı sakla? Yani bayağı alıştılar balıklar. Şu an sıkıntı yok. Hatta şöyle yapınca yem sanıp geliyorlar. Ben çok sevdim valla. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sadece bunların içine tetra ya da melek atacağım. Bugün 19 Aralık Perşembe. Balıklar bayağı alıştı. Renkleri yani hemen hemen oturdu gibi ama bunlar daha çok küçük, yani 50 kuruş kadarlar. Yani o yüzden renkleri tam oturmadı. Niye gün gün çektim? Mesela 4 gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye. Gün gün su ekledim ben buraya. Taze su ekledim. Hatta bayağı alıştılar. Yem vereceğim sanıyorlar. Peşine koşuyorlar. Valla. Ama diskusları ilk kez tecrübe ediyorum. Biraz şey balıklar ya. Adını siz söyleyin. Çok sakin duruyorlar ya. Yüzmek için böyle bir sebep arıyorlar ama yüzmüyorlar işte, ne bileyim. Bir tanesi de o arkada saklanıyor. Şurada. Nerede? Şurada. Bilmiyorum gördünüz mü ama üst yüzgeci görünüyor. LED titriyor, o yüzden çok iyi bir görsel alamıyorum ya. Neyse, elden geldiği kadar görsel almaya çalışacağım. Yani balıklar iyi şu an. Bayağı hareketliler, bayağı da alıştılar. Arkadaki şerefsiz de geliyor. Aa, yem var dedi. Aha bak, iki tane geliyorlar. Şimdi burada 6 tane var. Bir tanesi hep saklanıyor. Sanıyorum ki ölmüş ama ölmemiş. 8 tane getirmiştim. Hatta şöyle şu ekrana biraz karartsam çok iyi olacak. Yine 8 taneler. Sadece şu an tek şey suyun oturup da berraklaşması kaldı. Yani suyumuz zaten oturmuştu ama taze su. İster istemez bir sorun var. Tek sıkıntımız suyun berraklaşması kaldı. İşte ne bileyim, bu düzenlerinin oturması vesaire. İlk kez tecrübe ediyorum. Videoyu nasıl çektim bilmiyorum yani. Çok heyecanlıydım. Video biraz saçma olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Su oturduktan sonra cumartesi günü tekrar çekeceğim. Zaten pazar günü akşam video yayınlanır. Tekrardan selamünaleyküm. Bugün 21 Aralık Cumartesi.
Videoya giriş yapmadan, gerçi videoya çoktan giriş yaptım da cumartesi çektiğim videoya giriş yapmadan önce bu videoyu nasıl çektim, neler çektim, emin olun heyecandan böyle belki de saçma sapan bir video çekmişimdir. Kusura bakmayın. Yani ilk kez böyle değerli bir balığa sahip oluyorum. Yani balıklarımın hepsi değerli de şöyle hani benim gözümde değerli. Diskuslarımızın tankı oturdu. Gayet berrak bir görüntü alıyoruz. Niye lan böyle? Ha. Hatta şimdi yem vereyim. Bayağı da alıştılar. Nerede yemlerimiz? İşte diskus besleyen arkadaşa söyledim. Bana dana yüreği alacak. Bir de şimdi bunları böyle küçük bir yere koydum. Niye küçük bir yere koydum? Bunlar daha boyutları çok küçük. 50 kuruş kadarlar. Kamerada bilmiyorum ne kadar büyük görünüyorlar. <clears throat> 50 kuruş kadar balıklar. Burada 1-2 ay kadar durduktan sonra muhtemelen bu bölmeyi sökeceğim. 60-40-40 bir akvaryumda takılacaklar. Hani bunlar için de geçici olarak iyi bir yer olur. Tabii ki ben bu balıkları öldürmezsem, iyi bakarsam diskuslarımız olacak yani. <laughs> İleriye dönük hani şöyle söyleyeyim, diskustan çift çıkar mı çıkmaz mı? Diskus hakkında hiçbir konuda tecrübem yok. İşte zamanla besleye besleye, işte diskus hobicileriyle konuşa konuşa zamanla tecrübe edeceğim. Bakalım yani şu an için herhangi bir keyif almıyorum. Neden? Çok yüzdüklerini göremiyorum. Bu aralar biraz işlerimden ötürü yoğunum. Gündüzleri izleyemiyorum. İşte video çekerken ben de sizlerle beraber izliyorum yani. Yakınlaştırayım da net bir görüntü alayım. Renkleri tamamen yani kendi doğal renklerine döndü. Bunlar yavru küçük olduğu için henüz renk almamışlar. Bir tane kerata kaybolmuştu. Ben 7 tane sanıyordum ama 8 taneler o arkaya saklanıyormuş. Streslerini de bu arada tamamen attılar. Gayet renkleri dediğim gibi yerine geldi. Sadece bunların yanına birazdan gidip 2 tane veya 3 tane tetra veya melek atacağım. Melek değil de ben melek balığıyla çok barışamadım nedense. Büyük tetra türlerinden birkaç tane yanına hareketli balık koyacağım ki bunlar da hareket etsin, böyle sabit kalmasınlar. Biraz hareketli balık olunca bunlar da hareket ediyor. Bir forumda öyle okumuştum. Bir de besleyen arkadaşım aynen o şekilde söyledi. Sürekli dana yüreğiyle besleyeceğim. Ondan sonra bir de günlük olarak 5 litre, 6 litre veya 2-3 litre taze su ekleyeceğim. Dibini çekip taze su ekleyeceğim. Genelde diskus besleyenler bu şekilde yapıyormuş. Ama ben herhangi bir şekilde ozmoz su kullanmayacağım. Zaten benim hani dinlendirdiğimin suyun ppm'i 100 ppm, bazen 80, bazen 90 ppm çıkıyor. Yani su değerlerim iyi. Bu konuda çok şanslıyım. İşte ne anlattım ne anlatmadım bilmiyorum. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Herkese keyifli hobiler dilerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.